Fehim Adak'ın bir nevi özel asistanı gibiydim. Yabancı dil bildiğim için Arap ve Avrupa'dan gelen Faysal Finans'ın ortaklarıyla tercümanlığını yapıyordum. Ayrıca diğer bir takım şeyler, özel kalem müdürlüğü konumunda 1,5 sene kaldım.
Ankara'da.
Burada İstanbul'da Tophane'de o grup içinde senatörlük yapmış, milletvekilliği yapmış insanlar içinde Fehim Adak bana sorarsan en iyileri.
İstanbul'da yani. Tevazusu, kibarlığı, bilgi,
Her yönüyle, sadece tevazu değil, bilgi birikimi, tevazusu, insani ilişkileri, yani her yönüyle o açıdan dedim yani babanla arkadaşlıkları olmuş. Çünkü babanın davranışlarına bakıyorsun, konuşmasına, neticede muhtemelen aynı şeyden gelme olduklarından dolayı böyle bir insan görmedim yani.
onlardan almış.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Şimdi babam 25 yaşında, o 35 yaşında. Arada da 10 yaş fark var tabii.
Öyle mi?
Babam Diyarbakır'da göreve başlıyor. Annem açık. Babam 3 tane dans biliyor. İzmir'de üniversiteyi bitirmiş.
Nasıl?
3 dans bilmeyene zaten diplomayı vermiyorlardı diyor. Şaka yapıyorum.
İnşaat mühendisi.
Onu da bileceksin.
İnşaat mühendisi.
Ziraat mühendisi.
Ziraat mühendisi.
Bunlar GAP projesi Diyarbakır'a tayinine çıkıyor babamın. Fehim Adak var, Recai Kutan var falan. Bunlar diyor işte böyle Hacılar Bölgesi diyorlarmış. Ulan nereye düştük ya falan böyle anladım. İşte namaz kılıyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan filan. Fakat diyor her gün hayran kalıyorum diyor. Bilgi, ahlak, erdem, tevazu, çalışkanlıktır.
Fehim Adak için.
Recai Kutan, Fehim Adak bu ikisi tabii.
O da ayrı tabii.
Bir gün Fehim Adak'ın bu olaylar tabii böyle bir yıl, 2 yıl falan böyle devam ediyor. Bu hal ile tebliğ diyoruz. Yani aynen Çinlilerin, Endonezyalıların Müslüman olması gibi. Yani öyle kalın kalın hadis kitaplarıyla gidip onlar Müslüman olmadılar yani.
Tebliğ cemaati diyorlar şimdiki.
Yani gittiler, evet hal ile. Şimdi Mardin'in bir köyünde, Fehim Bey'in köyünde akşam orada çalışma bitiyor. GAP projesi. Devletin jipi var. Amerikan yardımıyla gelmiş, Marshall yardımıyla. 4 kişilik araba, şoför var, Fehim Bey var, bir de babam var. Arabaya tam binerken Fehim Bey'in babası diyor ki, oğlum beni de Mardin'e, şehre kadar atın diyor. Ablana gideyim diyor ben de. Bunlar da gidiyorlar orada Mardin'de otelde kalacaklar yani. Fehim Bey böyle bir kıvrak bir hareket yapıyor. Babasını böyle kolundan tutup kenara çekiyor. Babacığım diyor, bu devletin arabası, sen buna binemezsin diyor.
Vay.
Bindirmiyor devletin arabasına. Benim babamda ama şimşekler çakıyor. Babam hani böyle solcu işte falan filan böyle. Ulan Allah Allah. Zaten adamlara hayran. Ya devletin arabasına babasını bindirmiyor. İşte o aralar babam da başlıyor namaza, niyaza, annemi örtüyor falan filan sonraki hikayeler. Ama en sondaki bugün geldiğimiz yıkımda da yani birisi bu hale bakıp bu hal ile Müslüman oluyor da bugün bu tersine döndüğü için bu gençler niye dinden bu kadar uzaklaşıyorun cevabı da burada.
Evet.